Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşım Esila var.
Benim adım Esila.
Evet, bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi meyvelerimiz. Şimdi bunları tabağımıza koyacağız. Ben koyacağım tabaklara. Sonra da karıştıracağım kapaklarını kapatıp. Ondan sonra da bunda hangisinde meyve, hangisinde portakal var, hangisinde elma var diye bakacağım. Evet. Ve şimdi de koyuyorum. Elmaları buraya koyuyorum. Evet, yeterli bu kadar arkadaşlar. Buraya da portakal koyuyorum. Uuu, sulu sulu. Elime bulaştı. Evet. 3 tane elma, 3 tane portakal. Şimdi bunların kapaklarını kapatıyorum mesela. Kapat bakalım. Şimdi karıştırıyorum, karıştırıyorum. Esila gözünü kapat. Ben de kapatıyorum. Bir şunda var. Uf. Hisset. Evet arkadaşlar. Evet. Hangisini seçiyorsun Esila? Aç gözünü. Aç gözünü. Arkadaşlar sence hangisinde portakal var? Tahminen. Bunda mı? Tamam. Esila hangisi?
Bu.
Ay, emin misin? Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Doğruymuş. <laughs> Esila ye. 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 Tabağa eğilerek ye. Yedin mi? <laughs> Evet arkadaşlar. Çok güzelmiş. Evet. Bunu geri koyuyorum. Şimdi sıra bende. Esila. Çeviriyorum.
Aç.
Esila. Hayır, aç deme. Ben kendim çevireceğim. Sen de gözünü kapat Esila. Sen ne olduğunu bil. Tamam. Ben bir bakayım. Ha, bunda portakal var, bunda elma. Ay pardon arkadaşlar. Esila çevirecek, ben gözümü kapatacağım. Hadi çevir Esila. Ay çok heyecanlıyım.
Şimdi sana elma gelmesi lazım. Aç.
Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Ay arkadaşlar.
Şunu al bence. Ben.
Açıyorum, açtım. <laughs> Esila kandırmış beni. Yiyorum.
Ye.
Aldım.
İyi ki acı koymadık, meyve koyduk.
Evet arkadaşlar, çok sağlıklı. Kabuklayın elmamızı. Şimdi bu dönemlerde koronavirüs falan var ya. Sebzemizi, meyvemizi çoğaltalım. Abur cuburlarımızı ve sigaramızı azaltalım. Çok, çok seviyorum ben arkadaşlar, değil mi?
Hadi şimdi sıra ben.
Tamam, gözünü kapat bakalım Esra. <laughs> Hangisinde ne var? Hangisinde ne var? Esra bakma. Hangisinde ne var acaba? Bir dakika Esra, açma sakın. Arkadaşlar. Tamam. Hadi gözünü kapat. Arkadaşlar tahminler. Portakal bulacak Esra. Hadi portakal bulun bakalım. Esra hangisi?
Bu.
Bu. Açayım mı? Emin misin?
Aç. Aç.
<laughs> Yeme şansım yok. <laughs> Sıra bende. Çevir.
Portakal şundaydı.
Çevir. Çevir. Çevir bakalım.
Sen elma.
Ay.
<laughs>
Evet evet Esra bir daha çevir.
Aç.
Bu.
Emin misin? Aç o zaman. Aç.
Ay. Buldum.
<laughs>
Buldum elmayı.
Şimdi sıra ben.
Yiyeceğim ya.
Yo, o zaman öpelim.
İşte.
Şimdi sıra ben. <laughs>
Kapat gözünü. Elmayı bildim, elmayı bildim. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir oyun. Çok eğleniyoruz. Aç Esila.
Bu.
Emin misin?
Hı?
Açıyorum o zaman.
Aç.
Açtım. Elma geldi.
<laughs>
Ha, aynı benimki gibi bu tarafta arkadaşlar. Ne garip Esila. Bakmıyorum, bakmıyorum. Öptüm seni. <laughs> Arkadaşlar gözüm kapalıyken sanki dünya kararmış, hiçbir yeri görmüyormuş gibiyim.
Aç.
Devam. Evet arkadaşlar.
Evet. Aç.
Elmaydı değil mi benimki? Evet arkadaşlar, açtım. Elma çıkıyor.
<laughs> Herhalde diş elma saçlı Zeynep'e uyku geldi. <laughs>
Uyanık. Evet arkadaşlar.
Şimdi sıra ben.
Evet arkadaşlar, benim artık bir kardeşim oldu. O da herhalde bizim sesimize uyanmış, bizi dinliyor. Evet, sırada Esila da gözünü kapat. Portakal bulmaya çalışacak. Hangisi hangisinde olduğunu bilmiyor gözünü kapattığı için. Şu an. Evet.
Aç.
Bu mu? Emin misin? Arkadaşlar tahminler? Na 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 na.
<laughs> Şundaydı.
<laughs>
<laughs>
Evet, tek tabak oldu çünkü.
Şimdi sen.
Aa, evet unuttu.
Annem geldi.
Esila birazcık annesini çok sevdiği için annem geldi falan diyor sürekli.
Şimdi bak. Emin misin?
Hayır. İstemiyorum.
Aç.
Hep ben biliyorum.
Şunda portakal var. Baksana.
Arkadaşlar, elmayı o kadar çok seviyorum ki her zaman yiyorum. Arkadaşlar, oyunumuzu bir şarkıyla bitirmek istiyorum. Söylüyorum şarkıyı. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Ayşecik, Fatmacık, cık cık cık. Sen bu oyundan çabuk çık. Bidi bidi bik, bidi bidi bik. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Hoşçakalın.